Arkadaşlar terbiyesiz bir kelime kullanacağım. Oha. Gerçekten oha. Bu ne? Çuval ayakkabı atmışlar ya. İnşallah temizdir. Yani artık gerçekten şokum şu an ama şu ilk baştaki kötü, inşallah diğerleri de kötü değildir. Şurada patlak. Ay kötü gibi. Bakalım. Arkadaşlar maalesef <clears throat> bir çöp poşet dolusu ayakkabının içinde bir tane çıkmadı yani, düşünün yani. İnsanlar görüyorsunuz ya, resmen kasten yırtmış yani. Ya bırak da birisi alsın kullansın. Ayakkabı güzel aslında, patlak falan yok ama yırtılmış. Bak bu ayakkabı da öyle. Bu da öyle. Yani görüyorsunuz yani ne, nasıl bir şey. Nasıl bir psikoloji artık siz düşünün yani, şuna bak. Ya bunu yırtmakla uğraşmış adam, çöpe atacak. Yırtmış atmış. Hayret bir şey. Sadece şöyle bir tane havlu tarzında bir yelek tarzı bir şey çıktı, onu alıyoruz. Poşette sanırım bir tablo gibi bir şey var. Şuna bir bakalım. Evet şöyle biraz alçı bulaşmış ama temizleriz. Güzel bir tablo. Bunu alalım. Başka bir şey var mı içinde? Geri kalan altlarda bir şey var mı? Altlarına bakalım da belki bir şey çıkar. Yani iyice kontrol etmek lazım. Evet, poşeti biraz daha karıştırdık. Yani karıştırmak lazım. Hiç belli olmuyor yani. Antika bir şeyler de çıkabilirdi ama çıkmadı. Şöyle bir adet Farsça dil bilgisi kitabı çıktı. Şunlar da gene bir şeyler eder yani. Şöyle güzel bir şekerlik gibi bir şey. Kırığı falan bakıyoruz. Yok. Bunları alalım, görüyorsunuz. Şöyle bir adet sanırım orijinal Adidas ayakkabı ama numarası küçük, bakalım. Kaçmış? 38 numara herhalde. Bunu alalım. Böyle de ilk defa geliyor ya. Görüyorsunuz ya. Bu kadar çok tava tencere kim attıysa. Şurada bayağı tava ve tencereleri var. Hemen bunları alalım. Şimdi birileri görür, bizden önce kapmasın. <laughs> Yanımda çöp poşeti de getiriyorum bazen. Böyle mallar çıkıyor. Koyması kolay oluyor. Görüyorsunuz, içine doldurduk. Bunlar bazısı hurda, bazısı tencere. Onlar işimize yarayabilir. Bir de aynı çöpün yanında şöyle temiz bir 41 numara Lumberjack orijinal bir ayakkabı. Görüyorsunuz. Bu da güzel bir ayakkabı. Şurada çok farklı, değişik görüyorsunuz. Alçıdan elinize şey var. Boyanacak herhalde bu. Boyanmamış. Sadece kalıptan çıkartmışlar. Bayağı var ya. Şuna bak. Burada biri uğraşıyormuş herhalde. Uğraşmaktan vazgeçmiş.
Boyanması lazım. Bunları alalım. Yani değişik süs eşyası. Görüyorsunuz yani neler çıkacak daha. <laughs> Yani çok farklı ürünler. Yani buna benzer birkaç ürün bulmuştum ama bu kadar çok bulmamıştım. Bunları görüyorsunuz, alalım. Toplayalım. Hadi topla bakayım. İşte görüyorsunuz. Yani biri uğraşmış, atmış. Şöyle poşetin içine de doldurduk. Şu tarzda alçıdan yapılma ürünler. Ha şu. Bazıları şöyle patlak. Onları atıyoruz gerçi de. Temiz olanları aldık. 40 tane civarı var. Görüyorsunuz bazıları temiz, bazıları patlak ama 40'a yakın var. Mesela bu temiz sayılır. Boynu gitmiş gerçi ama bazıları şöyle temiz. Satmaya çalışacağız. 40 tane çıktı. Yani bunu alıp boyamak isteyenler, değişik bir süs eşyası. Şurada bir adet kağıt poşet vardı. Onu yırttım şöyle. Malzemeler gözüküyor. Samsung patlamış. Şu anahtarlar var. Bir tane şöyle anahtar var ama işe yaramaz. Genelde anahtar atılmış. Başka neler var? Şöyle açalım. Bakalım şuraya. Alt taraftan işe yarar bir şey çıkacak mı? Şu anahtarlar sarı oluyor. Bunlar hurdacıya veriyoruz sarı olarak. Şurada bir tane anahtarlık var. Şurada bir adet gitmiş. Şuradan bir şey çıkacak mı? Şöyle hızlıca açayım. Size göstereyim dedim ama iyi bir şey yokmuş ki ya. Neyse. Dolu kurşun var ya. Şöyle atalım aşağı gitsin. Şöyle. Bir şey çıkmayacak herhalde maalesef. Burayı kapatalım. Şurayı karıştırdık. Bakalım neler bulmuşuz. Biraz da şöyle kazak var. Çok iyi değil ama gene de gider yani, işte falan giymek için güzel bir kazak. Şurada ayakkabılar var da. Şu ayakkabıların şu üçünün tekini bulamadım ya. Gene de bakacağım gerçi ama çıkmadı. Bazen böyle tekleri çıkıyor, diğer tekleri çıkmıyor. Şunların tekleri var. Şöyle bir botumuz var. Şöyle şunlarda 2-3 adet terlik, bir tane de çocuk ayakkabısı var. Bir de şurada çanta var. Şu bavul patlak, o yaramaz. Onu almayacağız. Bunları alalım. Evet arkadaşlar, şöyle ayakkabılar bulduk. Sıfır gibi bayan ayakkabısı görüyorsunuz. 38 numara. Bunlar bayanlar pek zor satılıyor ama çok temiz diye alıyoruz yani. İkinci el olsa, kullanılmış gibi olsa işimize yaramazdı. Temiz diye alıyoruz. Şöyle 3 çift ayakkabı. Görüyorsunuz, bunları alalım.
Evet, gördüğünüz şekilde bu şekilde bırakmışlar. Şöyle kitaplarımız falan var. Bandrollü falan. Şöyle bir kitap var. Şöyle kitaplar. Yani tam biri alsın diye kenara bırakmışlar. Çöpe atmamışlar. Bazıları direkt çöpe atıyor. Bunlar da Türk Sanat Müziği anatomisi. Bunlar herhalde gider mi gitmez gerçi de bunları Türk musikisi falan diyor. Bunlar herhalde hurdaya gider. Şunlar da şunlar satılabilir. Burada bir şeyler var gözüküyor. Şuraya yastık falan atmışlar. Yastıkları kaldırınca altında, yani malzemenin altından başka şeyler çıktı. Bir adet vazo şöyle. Onu da kıracaktık neredeyse. Başka neler var? Çiçek at. Şurada bir adet daha vazomuz var şöyle. Kırığı yok. Bunu da alalım. Başka şurada çanta. Gitar çantası. Gitar çantası olmasaydı iyiymiş değil mi? Ha, şu şeymiş, normal çantaymış ha. Bir tane de gitar çantası o yaramaz da şu yarar. Adidas'ın çantası. Bunu da kenara. Başka da bir şey var mı? Şöyle dökelim. Neymiş? Açılmış bir tane şey. Yaramaz. Bunlar da yaramaz. Başka bir şey var mı alt taraflarda? Başka bir şey. Başka bir şey yok. Bulduğumuz eşyalar iki vazo bir çanta. Bayağıdır geziyoruz. Bir şey bulamadık ama bakalım şuradan bir şey çıkarsa çok iyi olacak. Bayağıdır gezdik gezdik ama aha, bozukmuş. Yani buradan bir şey çıkmazsa kötü. Kağıt mı yoksa ya? Bakayım. Şurada da ama şimdi belki yarar. Bu neymiş? Kartlık. Bunda. Ha, kağıt mı ya? Bunu ben bir inceleyeyim de ondan sonra atarım herhalde. Bir şey yok gibi gözüküyor ama çıkarsa size de gösteririm. Tam şöyle tablet çıktı diye sevinirken maalesef şu yan tarafı gitmiş. Gene de hurda bir değeri var. Gene de alacağız. Bakalım altlarda çıkar mı? Kağıtların arasından bir şeyler çıkıyor. Evet, şöyle çok değişik bir şey var. Sizce sarı mı yoksa? Herhalde sarı olabilir. Müzik aletinin şöyle vurdukları, davulla vurdukları şey herhalde. Gerçi ben pek fazla anlamam ama herhalde sarıdır. Demirse para etmez de sarıysa iyi para eder. Yani nereden baksan sarıysa 100 lira eder. Belki daha fazla. Arkadaşlar akşam oldu, tam giderken şöyle 20 adet kitap bulduk. 20 civarı. Şöyle hızlıca size de göstereyim. Gördüğünüz gibi hepsi de bandrollü. Bandrollü kitaplar. Hızlı hızlı gösteriyorum.
Harika gözüküyor. Şunlar herhalde klasik olsa gerek. Şunlar bazıları klasik. Bazıları da şey. Şöyle hızlıca. Bayağı bir kitap var. Şunlar kısa gerçi ama bir kalın olanlar da var. Yani çoğu klasik herhalde. Gördüğünüz kitaplar. Akşamüstü giderken bulduğumuz kitaplar. Bunları poşetimize dolduralım.